Merhaba arkadaşlar. Adana'dan Yenilikçi Atılım Projeleri Derneği, kısa adıyla YAP Derneği Başkanı Ömer Faruk Bostancı ben. Bugüne kadar kardeş kurumlarımızla Adana yerelinde birçok çocuk etkinliği, çocuk festivali, çocuk haklarıyla ilgili projeler yürüttük. Bugün de yeni bir e, projeyle, yeni bir inisiyatifle karşınızdayız. Özel çocuklara özel bayram kutlaması misyonuyla Mesafe Tanımayan Sosyal Bayramlaşma Ağı projesini yürütüyoruz. Neden? Çünkü sizler de iyi bilirsiniz. Sevgi engel tanımaz, sevgi mesafe tanımaz.
Merhabalar, Adana Çocuk ve Kadın Hakları Derneği Başkanı Çiğdem Akça, Covid on dokuz salgını nedeniyle alışık olmadıkları karantina günlerinin gölgesinde çocuklarımızın bir bayram geçirmesine gönlümüz razı olmadı. Bu zor dönemi ruhsal olarak en az zararla atlatmak için özel gereksinimli çocuklarımız ve çocuklarımızın ailelerine manevi destek verilmelidir diyoruz.
Merhaba, ben Zehra Eruçar, Atlas Engelliler Gençlik ve Spor Kulübü Derneği ve aynı zamanda Atlas Çocuk ve Gençlik Hakları Derneği Başkanıyım. Çocuklara alışık olmadıkları bir bayram sürprizi yapmak ve hayatlarında ilk kez tanıştığı kişilerden sınırlar ötesinden kutlama mesajı sunmak için Mesafe Tanımayan Sosyal Bayramlaşma Ağı projesini gerçekleştiriyoruz. Bizim gibi sosyal ilişkilere önem veren bir toplum için sayısal mesafeler sosyal mesafelere dönüşmemeli.
Merhaba, Ebru Dini Bütün ben, Adana Şehir Spor Kulübü Derneği Başkanıyım. Yarını belirsiz, stresli bir dönemden geçiyoruz. Yalnız olmadıklarını çocuklara ve ailelerine hissettirilmeli. Projemize destek veren Adanalı velilerimize teşekkür ediyoruz.
Ben Nilgün Taşkınlar, Adana Down Sendromu Derneği Başkan Yardımcısıyım. Beş kıtadan, on farklı ülkeden, yedi coğrafi bölgeden ve onlarca şehrimizden katılım sağlayan yetişkinlere teşekkür ediyoruz. Kırılgan grupta yer alan özel gereksinimli çocukların bayram coşkusu dört duvar arasında solmamalı.
Ben Mehmet Makas. Adana Ülfet Spor Kulübü Derneği Başkanıyım. Bayram sevinçleri mesafe tanımaz. Sosyal değil, sayısal mesafe.
Ben Cumali Aydoğmuş. Özel Değerler Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurucusu. Her çocuk özel, her çocuk değerlidir. Sayısal mesafe engel değil, hepinizi sosyal vazifeye davet ediyorum.
Merhaba, ben Burhan Sel. Adana Bilim ve Sanat Merkezi'nde sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Samimiyetin ve dostluğun daha çok kişiye ulaşması için yaptığımız bu çalışmada bize destek olan herkese çok teşekkür ederiz.